Evet, şimdi soracaksınız ki film nerede? Öncelikle filmi e, bir türlü yapamıyorum ben nedense. Yani sürekli meşgul oluyorum. Filmi yapabilecek e, zamanım olmuyor. Sürekli oyun şey oluyor mesela, güncelleniyor. Sonra ise başka bir işim çıkıyor. Oradan başka bir işim çıkıyor. Falan filan derken bir türlü yapamıyorum yani. <clears throat> Olay bu. Ee, aslında yapıyordum. Bir yere kadar da bayağı iyi ilerledim. Fakat yani pek de pek de iyi ilerlemiyor şu anda. Ama size söz veriyorum. O filmi yapacağım. Bakın söz veriyorum, o filmi yapacağım. Ee, daha önce bir söz tutmuştum ama o sözü yerine getirememiştim. Ki bu sefer o sözü yerine getireceğim. Söz veriyorum, bir yerden başladıysam bu sefer ondan devam edeceğim. Neyse bari e, filmle ilgili olayı anlattığıma göre bari şu şeyi yapayım. E, e, soru cevap videosunu yapayım bari. Şimdiki yorumlarla. Şimdi bir de on tane soru sormuş. Zenci kafayla barıştın mı? Şimdi sen zenci kafa derken şu arkadaştan bahsediyorsun herhalde. Evet, barıştım. Yani e, hatta şöyle bir şey diyeyim. Barışalı bayağı oldu yani. Bir de onun galiba bir tane şeyi oldu herhalde. E, ne, neydi ya? E, sevgilisi oldu herhalde ya. Valla ben onu e, bir tane kızla birlikte gördüm ama neyse. Niye GoBox'a girmiyor? Aslında GoBox'a giriyorum ama yani e, artık pek pek sık girmiyorum ya. Daha doğrusu giriyorum ama e, şeyde girmiyorum. Çoklu da girmiyorum. Tekli de e, şey yapıyorum. Saklıyorum. O da şey için. Video için yani o da. Film ne zaman çıkacak? Valla ben de yani ne zaman çıkacağını bilmiyorum ama bu saatten sonra artık dikkate alacağım. Hızlanacağım artık bu saatten sonra. O yüzden belki de her an her an gelebilir yani. Hem ben bu filmi gerçek bir film yapacağım. Yani gerçek bir film derken bir saatlik hani şey olur ya, bir saatin üzerinde filmler olur ya. Ben de onun gibi filmler yapacağım. Filmde başka oyuncular olacak mı? Evet, olacak. Ee, o da tabii ki de o da tabii ki de yardımcım olacak. GoBox'a nasıl başladın? Hmm, GoBox'a nasıl başladım? Ee, şöyle anlatayım. GoBox'a nasıl başladım? Şimdi şöyle anlatayım. Öncelikle bundan bir sene önce Nisan ayında e, bir tane arkadaşım vardı. Yani e, arkadaşım derken şey arkadaşı, okul arkadaşı. Hatta şu anda da var ama o şimdi O şimdi başka bir yere gitti. <clears throat> Şöyle anlatayım. Ee, baktım böyle benim sevdiğim böyle pek fazla oyun yoktu. Yani e, oynuyordum ama şey yapamamıştım yani. Artık oyunlardan sıkılmaya başlamıştım. Sonra o geldi dedi bana şöyle bir oyun var dedi. Adı da GoBox. Ben de ben de gireyim dedim. Girdim, baktım şöyle bir oyuna ve oyun gayet iyiydi yani. Ve tam da böyle bir film filmdi vesaire videodu. Tam da böyle e, çekilebilecek bir oyundu. Başta oyunun güzel olduğuna inanmadım. E, oyuna şöyle bir açtım, baktım, biraz oynadım. Başta bir şeylerden anlamadım ama sonra hoşuma gitmeye başladı. Yani e, beni GoBox'la tanıştıran kişi oydu. Hatta şöyle bir şey diyeyim. E, ben şey yapmayı bilmiyordum. Video çekmeyi bilmiyordum. Video çekmeyi o bana öğretti. Yani bunu onun sayesinde başardım aslında. Öyle diyeyim. Onun da bir tane şeyi vardı aslında. Kanalı vardı, eski bir kanalı. Fakat o kanal kapandı. Yeni bir kanal açtı. Yenge var mı? Yenge ne alaka ya? Ee, evet yenge vardı. Evet doğru. Zaten zaten bizim sülale büyük. İzmir'deki yangını biraz uzaktan gördün mü? Evet, İzmir'deki yangını gördüm. Ee, hani şeyden olmasa da yani e, tam olarak orada ben tam olarak ben orada ne olduğunu görmesem de en azından şeyini gördüm orada. Dumanını gördüm orada. Neden Country Bus sevmiyorsun? Ya Country Bus bana sanki şey gibi geliyor ya. Ee, Country Bus'taki kişiler sanki böyle kel. Bir de şeye benziyor. Ee, West Coast'un çakmasına benziyor. YouTube'a ne için başladın? Ya YouTube'a öyle hani ee, boş yani şeylerimde, zamanlarımda çekmek için yani. Zaten başka ben ne için şey yapacağım, başlayacağım. Hani yani bakıyorum herkes herkes yani video yapıyor, bir şey yapıyor. Hani ben de yapayım dedim herkes gibi. Ve son olarak canlı yayın açacağım mı? Canlı yayını e, şimdi de açmam ama ileride açarım yani. Yani e, daha doğrusu ben şimdilik canlı yayın açmayı bilmiyorum ama hani ben şey yapmayı öğrenirim bir yerden. Canlı yayın açmayı öğrenirim. Şimdi artık başka bir kişiye geçebiliriz. Neden GoBox'ı bu kadar çok seviyorsun? Şimdi yani GoBox'ın sevilmeyecek ne bir yanı var ki? Silahları var, araçları var, oyunun bir gizemi ve oyunun bir gizemi bile var.
Hem ben buradaki birçok şeyi, yani videoyu ben bu şeyden yaptım. Oyundan yaptım. Gelelim bir sonraki kişi. T R C bak kanka, bana zenci kafa diyor. Ya öylesin zaten, simsiyah bir şeysin. Bir de kelsin, kafana bir tane şaplatasım geliyor. Zaten bir tane de sevgilim var. Evlilik ne zaman bu arada? Yani kanka multiplayer'da mı olacak film? Yok. İkisi de. Hem multiplayer'da hem de single player'da. Filmin bir kısmını single player'da, bir kısmını ise multiplayer'da yapacağım. Film ne zaman çıkacak? Aynı soru. Bence şey yapmaya gerek yok yani. Cevaplamaya gerek yok. Şimdi geçelim bir sonraki soruya. Kanka evinin adresini, ismini, çalıştığın yeri, fotoğrafını ifşa edersem sıkıntı olur mu? Yok olmaz ama şu olur. P C'den mi oynuyor? Bu sorunun cevabını ben sana bir tane video olarak göstereyim.
O mano te convocou, então vem sentar o com o popô. O mano te convocou, então vem sentar com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor.
Artık tüm sorularınızı cevapladığına göre ben filmi yapmaya gidiyorum. Tabii bir yandan filmi yaparken başka başka videolar da yapacağım ama bu sefer bu film şeyinde konusunda biraz şey yapacağım, hızlanacağım. Hadi o zaman bay bay.